Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sizin de biliyorsunuz abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar. Bu katkılar bir hayli kıymetli ve şunu da fark ettim. YouTube'da başlıklar da bir hayli kıymetli. Başlıkları güzel attığınız takdirde kitleler videonun içine giriyor. Atmadığınız takdirde girmiyor. Yani içeriği daha önemli olmalı ama ne yapalım, biz de bu tür başlıkları denemek zorunda kalıyoruz. Ama bir hayli kıymetli olan Beşiktaş'ı da konuşmak istiyoruz. Bunun içindir ki tek başımıza konuşmanın anlamı olmadığından dolayı sizleri de video içeriğine çekmeye çalışıyoruz. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var. Beşiktaş'ın maçı var. Maçın ardından tartışılacak çok konuları var, malzemeleri var. Sergen de geldi, olmadı mı? Şimdi Serkan da geldi. Bakalım bundan sonra Beşiktaş neler bekliyor. Göztepe maçını 90 dakika izledim. Üzülerek izledim çünkü sahada Beşiktaş'ın B'sini göremedim. Hep birlikte göremedik ve bu durum acaba gelecek haftalara da yansıyacak mı? Bu futbolla mı devam edecek gibi soruların da peşi sıra gelmesine sebebiyet verdi. Evet, ben de soruyorum arkadaşlar. Soranlardan biriyim. Hani Sergen'in elinin değmesiyle değişecek olan bir Beşiktaş düşünürken ne futbol adına ne de skor adına hiçbir şeylerin değişmemesi can sıktı. Bunda sebepleri var. Sebeplerini de açıklayacağım. Önce şuradan başlayalım. Kısa vadede Sergen'in de çözüm olmayacak gibi böyle bir not almışım. Notlarımı aktarayım. Ne futbol var ne de skor. Bu futbol Kasım'da değil, Eylül'de hava atmasına sebebiyet verebilir. Baştan sona girmeyeceğim. Takım ayakta duramıyor. Her fiziki mücadelede top kaybı yaşadı. Omuz omuza deseniz yıkılıyor. Omuz omuza mücadeleler yok. Her birinde kaybeden Beşiktaş'ı gördük. Yani Göztepe maçında ayakta duramayan Beşiktaş'ı gördük ve pozisyon anlamında da zenginliği yoktu. Ve hala teşekkür etmesi gereken oyuncular olduğunu da gördüm. Necip bu isimlerden biri olmalı. Şayet Paulista Necip yaparsanız baskıya dayanamazsınız. Gerçi mevcut stoperleriyle de baskıya dayanamıyor ama Necip'in artık süresi, Beşiktaş süresi doldu. Ömrü doldu. Bunu gördüm. Sadece Necip mi? Değil tabii ki. Başka isimler de sayacağız. Beşiktaş takım halinde kötüydü. Orta saha ve forvette çökmüş, ayakta kalacak dermanları yoktu. Futbolcuların hiçbirinin ayakta kalacak dermanı yoktu gibi. Biraz mücadele etmeye çalışan sağ taraf oldu. Onlar da o kadar, yani elinden fazla bir şey giremedi. Çünkü her pozisyonda yarma gibi futbolcularıyla bastıran Göztepe'yi gördük. Yarma diyorum, yarmanın diğer anlamı fizikli futbolcular ve Mücadelede etkin oldular. Beşiktaş'ın savunmasını ve özellikle orta sahasını rahatlıkla geçebildiler. Takım kısa vadede olmaz ve sanırım Sergen Yalçın da attığı imzadan dolayı pişmandır. Hani takım savunma yapıyor desek yapmıyor. Orta saha zaten yok. Rafa Silva'da bir haller var. Gedson'u çok arıyor. Yine tek fizikli adam olan santrafor Abraham dahi tüm mücadeleleri kaybetti. Hani ofanslı ayağında top tutarak takımını rahatlatır diye düşünüyordum ki o da olmadı. Bence kadro hem yetersiz hem de iyi hazırlanmadı. Gördüğüm o Beşiktaş fizik olarak hazır değil. Bu kötü. Yani bu tehlikeli durum, fizik olarak hazır değil. Orta sahası, savunması her tarafında top kaybı yaşayan, top ezen futbolcularıyla dolu. Haliyle ikili mücadelelerde ayakta kalabilecek futbolcusunun olmaması düşündürücü. Sadece sağ kanadında bir şeyler, bir hareketlilikler, yeni transferlerinin hazır olmasından dolayı, idmanlı olmasından dolayı hareketlilikler bekliyordum ama Göztepe'de o kanadı çalışacağını bildiğinden dolayı önlemini alıp baskı üzerine baskı uyguladı. Her futbolcunun başına iki futbolcu diktiğinden dolayı yetersiz kaldı. Ndidi düzeldi. Bu güzel haber. Fakat Abraham'ın sesi çıkmıyor arkadaşlar. Yani bir Onuachu performansı veremedi. Oysa ki benzeri özelliklerde fizikte oyuncular. Beşiktaş baskıya boyun eğecek takım değil, olmamalı. Ya vaktiyle o kadar da demiştik, alın şu Aras Şimşir diye, George Brownie diye, en kötü ihtimalle Redmond'u. Llorente izledim. Son karşılaşmasında izledim. İyi bir oyuncu olduğunu gördüm. Ceza sahası içine uzun toplarda aldığı paslarda ayağının içiyle yumuşatıp girdiğini ve son vuruşlarında etkili şekilde yapamasa da en azından kaleyle buluştuğunu, kaleciyle buluşturduğunu gördüm. Yani vuruşu gelişi güzel, sağa sola, dağlara taşlara değil, kaleye olduğunu gördüm. Temiz bir sol ayağı var. Beğendiğim de futbolcu ama 20 milyon euro eder mi? İşte bu tartışılır. Allah'tan Serkan geldi diyeceğim. Serkan Rençber yani topçu işinden iyi anlayan biri. Beğendiği futbolcuları Sergen'e izlettirir. Okey alırsa da yürür. Önce Sergen. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir zaman izlemediği futbolcuya okey vermez. Önüne konulan futbolcuya bakar, göz geçirir. Olur aldığı, yani beğendiğim dediği andan itibaren de transferleri gerçekleştirir. Peki Serkan'ın farkı ne? Serkan Rençber'in farkı futbolcu izleme. Yani bir anlamda scout görevini görüyor ve beğendiği futbolcuları mutlaka yönetime sunuyor. Daha önce de bu görevi üstlenmiş ve Beşiktaş'a iyi futbolcular önermiş, red cevabı almıştı. Bu sefer olmayacak gibi. Çünkü Beşiktaş şu andan itibaren 5 Ocağı sabırsızlıkla beklemeye başladı. Ha, Göztepe'nin hakkını da verelim arkadaşlar. Gerçekten iyi oyun ortaya koydu. 6 maçta 12 puan topladı. 3 galibiyeti, 3 beraberliği bulunan takım ama Beşiktaş karşısında şov yaptı. Çok iyi oynadı. Sanki diğer haftaların birikmişlerini Beşiktaş'a karşı harcadı. Peki ne yapacak? Sakat vermeksizin cross yapacak. Beşiktaş'ın yapması gerektiği şey bu. Çünkü futbolcuları ayakta duramıyor gördüğüm kadarıyla. Takım kampta iyi çalışmamış, idman yapmamış ve Bu yüzdendir ki kondisyon düşüklüğü var. Kondisyon da çok önemli bir şey. Milli takım aralarında olsa yeterli gelmiyor. Korkum şu, Beşiktaş'ın bu sefer Kasım'da değil de Eylül'de havlu atması. Aksi takdirde ligin heyecanının olmadığından söz etmiştim ki yine olmayacak gibi. Türk futbolunda da top patladı. Bunu da söyleyelim. Islandı tam da sözünde yerinde kullandığımızda düşünüyorum. O sezon bu sezon olabilirdi fakat Beşiktaş sezona her sezon olduğu gibi son 5 yılda olduğu gibi kötü girdi. Ya bu olmasaydı daha farklı şeyler söyleyecektik. Beşiktaş'ın olmadığı ligin tadı tuzu olmadığından, heyecanlı olmadığından söz ediyorduk ki gördüğünüz üzere Galatasaray Avrupa'da 5 yiyor fakat ligde 3 atıyor. En kötü haliyle bunu yapabiliyor. Beşiktaş bunu dahi yapamıyor. Islandı tam da sözüydü arkadaşlar. Beşiktaş erteleme maçında Kayseri ile oynayacak. Göztepe maçındaki kadroda yer almayan Sivas'ın kadroda olacak. Kadroda olmasını bekliyorum. Ve yeni transfer iki sağ bekte olmayacak. Şimdi Sergen denemeleri sever. Ayrıca Kayseri'nin de 8 futbolcusu olmayacak. Eksikleriyle çıkacak. Beşiktaş için önemli karşılaşma, kazanması gerektiği mücadele. Aksi takdirde kartlar yeniden dağıtılabilir. Ama devre arasına kadar teknik direktör değişikliğine gideceğini de pek düşünmüyorum. Beklediğim 11 ise Mert Sivas'ı, Paulista, Felix, Jurasek. Ya bu savunma çok gol yani. 18-20 daha fazlasında yer. Ve Demir Ege, Ndidi, Rashica, Rafa Silva, Orkun Kökçü, Abraham 11'ini bekliyorum. Rafa Silva'yı dedim ama arkadaşlar Rafa Silva olmayabilir de. Yani bu noktada Rafa Silva'nın da geri dönüşü ki tartışılır hale geldi. Pek olmadı. Ya Çerni ne olacak? Muhtemelen Çerni maç saatine belli olur diye düşünüyorum. Ya yedek başlar ya da başlamayabilir. Kırılma maçı olacak. Kaybederse umutlar tükenir. Yeni sezon çalışmaları erken başlamış olur. Rafa'nın derdi ne diye soranlar oldu. İki arkadaş gittiği için kırılgan oynamaya başladı. Hemşerisi Jota Silva geldi. Onunla adapte olabilir. Olması da lazım. Yani zaman bu zaman değil. Son dakika transferi Jota Silva'nın verecekleri de bir ayrı kıymetli. Bakalım dedirtecek mi? Çünkü fırsat transferi olmuştu. Sergen'in yerine hoca bakılı iddiaları var ki hayır. Edinilen bilgilere hayır. Yani isim dahi ortaya atılan Brezilya milli takımının teknik direktörü Tite gelsin diyenler olduğu için söylüyorum. Olsa da Sergen son çare arkadaşlar. Hele ki Serkan Reçber'in gelişi sonrası hiçbir şey olmaz. Fakat takım 5 Ocağı böyle giderse tarihin en fazla ara transferini yapacağından söz edebilirim. Zaten Serkan geldiyse çalışmalar erken başlamıştır. Takımın durumu hakkında göz geçireceklerdir. Durumuna bakılacaktır ve eminim ki Sergen de devre arasına bir an önce gitmek istiyordur. Kamp yapıp da kondisyon yüklemek için. Zaten şu andaki Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı kondisyon yetersizliği. Bunu atlıyor olabilirsiniz.
Farka baktığım zaman ayakta duramadığı futbolcularını görünce fark ettim, anladım arkadaşlar. Zaten Sergen Hoca'nın da şikayeti bu yöndeydi. Takım ayakta duramıyor. Sadece yeni transferlerin almış olduğu idmandan dolayı biraz ayakta duran ama takım genelinde ayak uydurduklarını da gördük. Bu anlamda Beşiktaş'ın şu anda önemli olan meselesi Kayseri deplasmanından galibiyetle dönmek, bir an evvel kendini toparlayabilmesi adına daha fazla kondisyon yüklemek olacak. Kaybettiği takdirde bu sefer Sergen'in de ömrü 5 Ocak'a kadar devam edebilir, etmeyebilir de edebilir diyorum. Çünkü devre arası transferleri için ve Serkan'la beraber çalışmalara koyuldu ve haliyle scoutlardan gelecek olan rapor ve takımın genel manasındaki durumunu gözden geçirerek hamleler yapacak. Şu ana kadar Sergen'in transferleri tam anlamıyla yapılmış değil. Sadece bir Çernet ismini söyleyebiliriz diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.